Evet arkadaşlar, şu anda çok sıcaklıyorum. Ve şu anda ortaokula geçtim ve çalışıyorum burada. Ve çok sıcaklıyorum. Şimdi el yapımı bir yelpaze yapacağız sizlerle birlikte. Şimdi bunu yelpaze yapmak için deftere ihtiyacımız var. Ve ele ihtiyacımız var. Buradan defterden buradan bir sayfa koparmadım, bir dakika. Koparttık. Şimdi arkadaşlar bu sayfayı katlayacağız. Hemen ben katlayıp geliyorum. Şimdi böyle katladık. Ters çevirip sonra böyle katlıyoruz. Ben hemen yapıp geleyim, görürsünüz siz. Ve işte yelpazemiz hazır. Çok güzel hava veriyor ve ben ne yapacağım? Güzel kraliçemizi yelpaze vereceğim böyle. Nasıl Asena, güzel mi? Güzel mi? Söyle arkadaşlar, güzel mi? Bak kafa saldı. Bay bay.